Hatice'nin önüne gelirdi, yemeğini alır ve tekrar oraya çıkardı. İnşallah bizler de oraya çıkacağız. Oradaki Resulullah'ın üzerinde inen ayetleri inşallah sizlere aktaracağız. Sizlere anlatacağız. Oradaki vahiyinin himmeti, bereketi, Resulullah'ı cezbettiren, Resulullah'ın kendinden alıkoyan ayetlerinin nüzul olduğu yere gideceğiz inşallah. Rabbim bizleri de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı kendinden geçiren ayetlerin indiği o mağaradan bizleri de Rabbim Celle Celaluhu bizi öyle bir sarsın ki bizi dinimize hakkıyla sarılmaya, hakkıyla İslam'ın ve Müslümanlara yakışacak davranışlar, ameller etmeyi nasip eylesin inşallah. Amin. Allah Azze ve Celle şimdiden ümremizi kabul eylesin, makbul eylesin, mağfur eylesin günahlarımızı. Allahümme ceal umretena umreten mebrura ve sa'yen meşkura ve zemmen mağfuran ve tekabbel minna bicahin Nebil Mustafa aleyhi salatu vesselam.